Blok Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugün göstereceğim şey bir ticaret sistemi. Karşımda Anıl var.
Merhaba arkadaşlar, ben Anıl.
Ticaret mekanizması burada. Sunucularda oynayacağınız için arkadaki kapıyı kapattığınızda sizi kimse rahatsız edemez burada. Şimdi bu benim kapsülüm. Yani burada benim takas bölgem. Onun da orası takas bölgesi. Şimdi sen bana ne vereceksin?
Evet, burası benim. Ben sana yay ve Iron kılıç.
Tamam, ben de bunun karşılığında bir zümrüt bir de diamond'ı gördüm sana. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Daha sonra ben buradan alışverişi onaylıyorum. Bu benim alışveriş onaylanmam. Eğer yanıyorsa ben onaylamışım demektir. Eğer Anıl da onaylarsa alışveriş gerçekleşecek. Evet Anıl. Gördüğünüz gibi artık buradan karşı tarafın verdiği şeyleri aldım. Anıl da benimkileri aldı.
Evet.
Burada da alışverişten önceki ışıkları kapatın ve sonra da ışıkları kapatın yazıyor. Yani şu ışık dediği bunlar oluyor. Bu arada sunucuda bir şey oldu galiba. Çok kasa, bir dakika. Düzelteyim. Tamam. Bunları kapattığımızda alışveriş tamamlandı. Artık alışverişi bitirdik. Bunu multiplayer serverlarda kullanabilirsiniz. Ki zaten çok kullanışlı bir şey. Normal bir eğer iki oyuncu normalde takas yapmak istiyorsa şu şekilde oluyordu. Biri buradan atıyordu, biri buradan atıyordu, bu da alıyordu. Böyle yapanlarda da kandırılmalar çok oluyordu gerçekten. Burada zaten eğer karşı takımın attığını beğenmiyorsanız alışverişi onaylamazsınız. Bu şekilde itemlarınızı güvence altına alırsınız. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Bir tarafta mıydı? Yok, karşı taraf. Şimdi gördüğünüz gibi ikisi de onaylanmamış. Burada bir sistem var. Görüntünün düzelmesini bekliyorum. Tamam. İkisi de onaylanmadığında ikisi de yanıyor demek. Anıl, bir tanesini onaylar mısın? Bir tanesini sadece.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bu onaylandı. Fakat bu hala sönük. Diğerini de onayla. Gördüğünüz gibi ikisi de onaylandıktan sonra burada hiçbir güç kalmıyor ve bu yanıyor. Bu yandığında da kapaklar yer değiştiriyor. Böylelikle karşı tarafınkini ben, benim tarafımda karşı taraf görmüş oluyor. Diğer tarafa da ulaşamıyoruz. Bu şekilde map'in linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler.
Görüşürüz.